Arkadaşlar misafirim gelecek, hazırlık yapıyorum. Size sonra çekecektim ama şuna dayanamadım, çekmek istedim. Şimdi böyle küçük bezeler yapıyoruz. Elmalı kurabiye için yeni bir tarif gördüm. Şekli çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi küçük bezeler yapıyoruz. Sonra çay bardağının altıyla bastırıyoruz unlayarak. Sonra da gördüğünüz işte elmayı şekerle kavurdum. Bu iç harcını da koyuyoruz. Sonradan da şu hamuru ayırdım, şu hamuru birazdan kum haline getireceğim unla beraber. İyice ufantı haline getireceğim. Onu da çekeceğim size. Üzerine ufalıyoruz, bu şekilde döküyoruz. Şöyle bir çekeyim. Fırınım şimdi yanıyor. Ben acilen bunu toparlamalıyım. Size tekrar son halini çekeceğim. Kum gibi yaptım. Dokunduğunuzda, yani avuç içiyle ovaladığınızda bu hale geliyor. Parmaklarınızla sıktığınızda tekrar katılaşıyor. O yüzden böyle avuç içimle ovalayarak döktüm. Çok özenli dökemedim çünkü acelem var. Pek de önemli değil. Dışında yananlar bunlar zaten. Diğerleri pişince gayet güzel olacak. Tarifi izlediğimde çok harika olduğunu söyledi. Benim yoğurdum yoktu. O yüzden yoğurt yerine süt kullandım. Hiçbir fikrim yok ne tür bir sonuç verir. Bakın şöyle döküyorum. Oraları iyi tutmayınca bolca döktüm. Öyle dökünce de dışarı şey yapıyor. 25 dakika dedi ama muhtemelen benim fırında 15-18 dakika yeterli gelir gibi geliyor. Daha hızlı pişiriyor. Yeni yeni öğreniyorum. 180'e ayarladım. Şimdi atıyorum bunu bakalım. Çok şıklar. Arkadaşlar kurabiye pişti ama çok hızlı pişirmiş. Hepsi en fazla böyle olmalıydı. Görüyor musunuz? Daha 20 dakikada bile değil ya. Çok erken almak gerekiyormuş. Şimdi zaten ışıktan çok karanlık duruyor da. Ama tavsiye ederim, şekli şemali, pratikliği ve görseli çok güzel. Şimdi bakacağım. Tadı nasıl olacak bakacağız. Çok az vaktim var. Üzerimi değişmeliyim. Hazırlanmalıyım. Saat 2 oldu. Hadi görüşürüz. Şöyle cevizi yine üzerine süsledim. Rus salatası gibi. Kurabişlerim. Keşke az pişseydi. Bu da mercimek köftesi. Ama nar ekşisi neden böyle koyu bir renkmiş bilmiyorum. Kapkara yaptı onu. Hazırız bakalım. Çay demlensin diye şey yaptım. Otursun diye. Şonya içeceğiz. Bu da köpüşlerin yemeği. Güneş açtı. Karlar gitti. Şimdi misafirlerin yanına geçeyim.